Merhabalar arkadaşlar, yeni bir yerdeyiz. Bodrum'a geldik. Güzel bir Bodrum sahil kenarındayız arkadaşlar. Süper bir yerdeyiz. Bayağı sevdim burayı. Çünkü niye biliyorsunuz mu? Bayağı güzel bir havası, suyu var. Burası da sahili. Bu şekilde sahildeyiz. Burada yüzerler bunlar. Su bayağı tertemiz ya. Bildiğiniz üzere temizlemişler bayağı. Şurada şu gördüğünüz Bodrum Kalesi. Güzel bir gündeyiz. Arkadaşlar burasını çok güzel, süper bir yer. Bayağı güzel. Neden mi söylüyorum? Çünkü kokusu, havası, suyu on numara bir yer. Ben bayağı sevdim burayı yani. Böyle kendimizi denize doğru tutalım. Aynen böyle. Süper bir yerdeyiz. Burası arkadaşlar Bodrum sahil kenarı arkadaşlar. Burada genelde yüzüyorlarmış. Ama güzel bir yer yani. Bayağı iyi bir yerdeyiz. Şöyle ara caddelerde falan da birazdan yürüyeceğiz. Birazdan gezeceğiz. Ana caddede değil, ara caddelerde falan. Güzel bir yerdeyiz. Hazır buraya kadar gelmişken şu denize de bir parmağımı soksam iyi olur. Şöyle bir denize de parmağımı sokayım. Geldi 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 geldi. Denize parmağını sokmadı demesin. Ah, parmağımı soktum. <laughs> Ama iyi bir yerde. İyi bir yerdeyiz. Bayağı sevdim burayı yani. Burası güzel. Şöyle Bodrum Kalesi falan bayağı süper bir yer. Şurada köpeklerini falan gezdiriyor. Arkadaşlar Bodrum genelde iki üç katlı bir yer. Çoğu turist için yapılmış sanki. Turistler için yapılmış. Her tarafta arkadaşlar süs eşyası falan satıyorlar. Güzel bir sahil kenarı. Şu Bodrum Kalesi, oraya gidecektik. Orası arkadaşlar tadilatlı olduğu için kapalı. Oraya gitmiyoruz. Gitmiyoruz yani. Ama kokusu falan, havuzu, denizi on numara bir yer. Ben burayı sevdim yani. Gerçekten güzel bir yermiş. Yüzülmez, yüzülmeyi de tavsiye ederim ama maalesef yüzemiyorum. Maalesef maalesef. Burası bu şekilde. Ara caddelere gidelim. Evet, ara caddelerdeyiz. Ara cadde, ara cadde. Baya baya güzel bir yerdeyiz. Burası arkadaşlar genelde eşya sattıkları bir bölge. Rüzgar çıktı. Evet arkadaşlar, burası da bizim otelin ara bölgesi.
Orada da çek.
Şöyle kollarınızı açarsanız bu genişlikte.
Tarihimizi gizleyelim.
Bizim kaldığımız yerde şu arka tarafta. Nerede?
Evet, pansiyon.
Evet. Güzel bir yerdeyiz.
Konak pansiyon.
Aynen böyle. Bodrum'dan arkadaşlar duyurulur. Bodrum'u sevdim arkadaşlar. Güzel bir yermiş. Yani bayağı tatil için ideal bir yer. Sessiz, sakin, fazla nüfus yok. Korona buralarda vurmuş tabii ki de. Ee, sessiz bir yer, sakin bir yer arkadaşlar. Yani tatil için bayağı iyi bir yer. Evler genelde iki kat, üç kat. Şöyle göstereyim, gemiler falan. Güzel bir sahil kenarında, deniz kenarındayız. Süper bir yerdeyiz. Tavsiye ederim. Ee, buraya gelmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü iyi bir yer. Ben de sevdim yani, sessiz sakin bir yer, güzel bir yer. Bodrum, biz iş için geldik arkadaşlar, tatil için gelmedik. Bir işimiz var. Onu halledip geri döneceğiz. Buradan Marmaris, Marmaris'e de gitmeyi düşünüyoruz. Güzel bir yer. Poz vereyim bari şuradan bari, güzel güzel. Sahil kenarından güzel bir poz vereyim arkadaşlar. İyi bir yer, beğendim. Sessiz, sakin, kendi halinde bir yer. Ben buranın bu kadar az nüfuslu olacağını tahmin edememiştim. Tabi sanayi yok, hiçbir şey yok. Sadece tatilden geçim yaptıkları için bu şekilde bir yer. Güzel bir Bodrum gününde. Hava güneşli, güzel. Bizim nasıl desem Haziran Mayıs ayları gibi hava sıcaklığı şu an öyle. Güzel bir yerdeyiz. Denizi de tertemiz arkadaşlar. Yani denizi bayağı temiz. Havası çok güzel kokuyor arkadaşlar. Bizim oranın havasından iyi diyebilirim yani, daha temiz. Bana mı öyle geldi artık, daha deniz kokusu mudur onu da bilmiyorum. Bayağı güzel, tertemiz bir havası var. Bodrum'dan sevgiler saygılar arkadaşlar. Sahilde şu karşı taraf, şurası kalesi, gördüğünüz gibi kale orada. Karşıdaki direkt kale gösteriyorum. Oraya gidecektik. Orası arkadaşlar tadilatta olduğu için gidemiyoruz. Güzel video çekmeye çalışacağız. Güzel bir video yapacağım arkadaşlar. Sokakları genelde iki üç kat evler şurada. Göstereyim, göstereyim, göstereyim. Aha da evler. Gördüğünüz gibi evleri iki üç kat. Bilemedin en büyük evleri dört kat arkadaşlar. Hepsi çatısız gibi düz. Ee, denizi temiz dedik. Çatısız, güzel, sessiz, sakin. Çok süper bir yer ya. Ben sevdim burayı yani. Gerçekten güzel bir yermiş. Havasını sevdim. İnsanları pozitif yani, bizim Kars gibi yani. Çok şey mutsuz insan yok. İstanbul gibi karamsar insanlar yok. İnsan İstanbul'da karamsarlar oluyor. Öyle insanlar yok. Güzel bir yer. Yani tatil için çok uygun. Gelmenizi tavsiye ederim. Şöyle caddeleri, sokakları çeke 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 bu videoyu tamamlayacağım. İzleyip beğenirseniz sevinirim. Abone olursanız çok daha sevinirim. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, Bodrum'a geldik. Hava biraz rüzgarlı ama şöyle güzel bir yerdeyiz. Güzel bir manzara var. Bodrum arkadaşlar havası temiz. Evleri iki kat, üç kat genelde. Turistler için dizayn edilmiş bir ilçemiz ama güzel bir yer.
Evet, Bodrum'dan bizden buraya kadar biz gidiş yoluna girdik arkadaşlar. Bundan sonrakiler artık Marmaris'te çekilecek.